Evet, merhabalar arkadaşlar. Birkaç gündür yoktum. Yani yaklaşık 3 gün boyunca yoktum. Birkaç tane attığım topluluk haricinde benden pek de bir aktivite göremediniz. Şimdi düzenli video ve yayın yaptığımız bu dönemlerde neden 3 güne yakın bir şekilde ortadan kaybolduğumu sizlere anlatayım. Aslında çok daha absürt bir şey yok. Her şey çok basit ve çok normal bir şekilde gelişti ve bunları size tek tek anlatacağım. Şimdi öncelikle bunların başında yoğun koşturma geliyor. Yani iş koşturması, o koşturması, bu koşturması, hepsinin başında bu geliyor. Bundan sonraki gelen şey ise tahmin edebileceğiniz gibi yorgunluk ve hastalık. Şimdi iş olayını ve koşturmasını zaten hepiniz biliyorsunuz. Kiminiz okula, kiminiz dershaneye, kiminiz işe gidiyorsunuz. Bu konuda yabancı değilsiniz. Hiçbirimiz yabancı değiliz bu konuya daha doğrusu ama hastalık konusuna biraz girmem gerekiyor gibi. Çünkü şu an benim sesimi duymanız bir mucize. Çünkü sesim yeni yeni açılmaya başladı ve hala da biraz boğazım acıyor. Bunun neden olduğunu da anlatayım sizlere. Biliyorsunuz birkaç gün önce ya da daha önce bir video paylaşmıştım. Evimle işim arasındaki mesafeyi kısaltmak için bir araç almaya çalışıyorum. Bir şey yapmaya çalışıyorum diye. Eğer olursa size anlatacağım neler olduğunu falan filan diye ve bunu yaptım. Elektrikli bir araç aldım ve aldığımız araç şu an ekranda görmüş olduğunuz Onvo RX5. Oldukça güçlü ve uzun yol aracı. Yani şöyle söyleyeyim, RX4 şehir içi gezmek için, yani klasik bir eğlence skuturu iken çok fazla uzun mesafe kat edemiyor. Kat etse bile çok da sağlıklı değil. RX5 ise tamamen dayanıklılığa ve şarjın uzun gitmesine ve de uzun yola çıkma kapasitesine sahip. 70 kilometreden bahsediyorum. 60 kilometreye kadar hız yapıyor. 70 kilometre menzili var arkadaşlar. Oldukça güzel bir araç ve bunu aldık. 2-3 hafta boyunca da kullanıyorum ve oldukça memnunum. Sadece birazcık temel 2-3 tane ayar yapmam gerekiyor. Onun için de bir bilindik bir yere gideceğim. İşte yan aynalar eklenecek, şu yapılacak, bu yapılacak. Ufak tefek dokunuşlar ilave edeceğim. Şimdi bu aracı aldıktan yaklaşık bir hafta sonra, araca iyice alıştıktan sonra ev etrafında ve bu yaşadığım alanda saatlerce gezmeye ve dolaşmaya başladım. Çünkü siz bu videoyu izlediğiniz vakitte ben yarın eğer bir aksilik olmasa bununla işe gideceğim. İşte alıştığım vakitler insan bunun üzerindeki zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyor. Ben 3'te evdeydim. 3'te dışarıya bir çıktım. 3'ü çeyrek geçiyordu falan. Dışarıya bir çıktım. Akşam 7'ye kadar bunu sürdüm. Boğazlığım, şapkam, şunun bunun falan bir şeylerim vardı ama yine de tabii ki fazla korunaklı giyinmediğim için bunun pek de bir faydasını göremedim ve bu yüzden de hastalandık. Aslında hastalık süreci bu kadar beni videolardan ve yayınlardan uzak tutacak kadar değildi. Buna ben sebep oldum <laughs> diyebilirim biraz. Nasıl diye soracak olursanız. Dışarıdan geldikten sonra terli bir şekilde hani hemen bir sıcak duş alıp temizlenip rahatlanıp üstümü giyip rahat etmek varken ben ne yaptım? Gittim balkona, dedim bir 5 dakika oturayım ya, dinleneyim. Çünkü biz yani binanın en yüksek kat, en üst katındayız ve asansör yok binada ve bu cihaz Onvo RX5 50 kilo, 47 ya da 50 kilo arasında ve ben bunu her gün indirip çıkartıyorum. Hani yolda değil de bunu indirip çıkartırken yoruluyorum ve dedim ki hani ya yoruldum arkadaşım, hem dışarıdan geldim, işten geldim, bunu kullandım. İşten geldiğim gibi kullandım. İşten geldim, eve çıktım.
Elimi yüzümü yıkadım, namazımı kıldım hiç dinlenmeden. Dedim biraz kafamı dağıtayım. Hastane işlerim vardı o günde. Hastane işlerinde biraz kafamı dağıtayım. Direkt gezeyim dedim. 3-4 saate yakın gezdim. Şarjını bitirdim yani aracın. Sonra eve çıkarttım. Yoruldum hani böyle hani bir gerçekten yoruldum. Dedim balkonda biraz oturayım, biraz dinleneyim. Bir oturdum. Telefonu da elime aldım. Diyorum ki 5 dakika oturayım sonra duşa girerim dedim. Yarım saat oturmuşum orada. Hani o yorgunluk, o ter, o şey balkonda esiyordu. Yarım saat orada oturduktan sonra ne olacak? Hastalık aha burada biri var deyip gelip yapışacak tabii ki. Ve kahretsin yapıştı da işte öksürük, hapşırık, sesim kesildi. Benim Discord'daki oyun oynadıklarım falan filan biliyor bu durumu. Sesim çıkmıyordu. Şu an bu sesim yoktu yani. Böyle çok tiz bir sesim vardı. Hiçbir şekilde duyamazdınız yani. Mümkün değildi. Sesimi çıkartmak için <coughs> bağırmak istiyorum. Özür diliyorum. Bağırmak istiyorum. Yine sesim çıkmıyor. Mümkün değil. Hal böyle olunca bir de o halle gidip çalıştım. İşte biraz ilaçtır, vitamindir, kendimi sıcak tuttum, şudur budur. Birazcık toparlamaya başladık Allah'a şükür ve şu an birazcık daha iyiyiz ve bu yüzden 2-3 gün boyunca videolardan ve yayınlardan uzak kaldım. Yazanlar olmuş işte abi video ne zaman, işte yayın ne zaman, şu ne zaman, bu ne zaman. Arkadaşlar hani her gün yapmak istiyorum. İnanın her gün yapmak istiyorum ama şöyle söyleyeyim. Buna hastalığın engel olduğu gibi bir de işimin engel olma durumu var. Bilmeyenler için onu da bir açıklayayım. Şimdi ben Enerji Bakanlığı'nda mutfak personeliyim. Bir hafta vardiyalı çalışıyoruz. Bir hafta gündüz çalışıyoruz. Bir hafta gece çalışıyoruz. Gündüz çalıştığımız zamanlarda mesaimiz 3'te bitiyor. Öğlen 3'te bitiyor. Çıkıyoruz, eve geliyoruz. Benim eve gelmem saat 5'i buluyor zaten arkadaşlar. İşte duş al, yemek ye, hazırlan, geç şeye karşısında bir video yayına yapabilirsen 7-8 gibi bir yayın yap. En azından gündüz vakitte bunu yapabiliyorum. Gündüz mesaisinde çalıştığım zaman bunu yapabiliyorum. Ama gece mesaisinde çalışırken bu pek mümkün olmuyor. Çünkü öğlene doğru uyanıyorum. 11-12 gibi uyanıyorum arkadaşlar. Hazırlanıyorum. Saat 1'e doğru evden çıkıyorum. 2.30-3'te iş yerinde olmam gerekiyor çünkü. İşte çalışıyoruz. Akşam 9.30-10'da da mesaimiz bitiyor. İşte oradan hazırlan, çık eve gel, saat 12 oluyor. Saat 12 olduktan sonra da ne video için benim enerjim kalıyor ne de yayın için enerjim kalıyor. Ha tabii ki bu hiçbir şey yapmıyorum demek değil. Ne yapıyorum o günlerde? Akşam daha olduğumda arkadaşlar bilirler. Geliyorum eve. Yarınki videoyu hazırlıyorum. Yayını değil de yarınki videoyu hazırlıyorum. Otomatik olarak yayınlamaya alıyorum. Akşam 6 ya da 6.30 gibi otomatik olarak videoyu yayınlamaya alıyorum. Ben akşam işte çalışırken video kendiliğinden yayınlanıyor. Bazen yetişemiyorum. Bazen yayınlayamıyorum. Ama yine de elimden geleni yapıyorum. Şu an sizinle konuşurken bile inanın boğazım acıyor. Yayın yapamayacağım. Videoda bu olacak. Daha bunu editleyip size sunacağım. Şu an saat 7.30. Ben bunu yetiştirmeye çalışacağım. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışacağım. Konu tamamen bu arkadaşlar. Neden 2-3 gün yoktum? Neden sessizlik? Videolar niye olmadı? Yayın niye olmadı? Bu yüzden. Bu arada teşekkür ediyorum. Hani buna rağmen aboneler gitmemiş. Tam aksi aboneler gelmiş. Hani mutlu ettiniz beni. Teşekkür ediyorum. İnşallah pazartesi akşamı Yayın ve video olarak gelmeye çalışacağım. Salı günü izinliyim çünkü iznimi salıya çektiler. Pazartesi akşamı bir şeyler yapmaya çalışırız diyelim. Yarın işe scooter'la gideceğiz Allah izin verirse. Bakalım neler olacak. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim yeni bir videoda. Sabah geldiğimde bir video çekmeye çalışırım. Sağlık saatim izin verdiği sürece tabii ki. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.